Türkiye'nin en cenabet motovlog kanalından hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün nasılsınız beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı diliyorum. Bugün size fren nasıl yapılır? Evet. Bugünkü konum bu. Fren nasıl yapılır? Evet, hepinizin az çok artık bildiği, yani hakkında fikir sahibi olduğu bir şey olduğunu düşünüyorum yani. Fren yapmak. Yani ne kadar saçma basabilirsin ki, değil mi yani? Ama önemli olan onu sıkmak değil, ona gerekli gücü verip hem durmayı sağlayacak hem de önünü kaydırmadan durmamızı sağlayacak. Evet, şimdi bugün size birazcık aslında fizik dersi anlatmış olacağım. Neden? Çünkü burada yani aslında olan her şey fizik. Evet, şimdi mesela motora bindiniz. Gidiyorsunuz aynen bu şekilde böyle lay lay lom. Ondan sonra önünüze bir şey çıktı. Yani diyelim ki frene bastınız. Ne olacak motor? Frene bastığınız zaman öne uygulayacak değil mi böyle? Öne. Yani hani Allah korusun hani öyle bir seviyeye geldi ki hatta şey olacak. Arkası kalkacak motorun. Stoppie dediğimiz olay. Motorun arkası da kalktı. Ee, artık arka fren iş görüyor mu? Görmüyor. Ne oldu arka fren? Arka fren artık boş. Evet, şimdi şey diyen dayılar oluyor yani. Neydi? Ön frene basma yeğenim. Bak benim bir tane akrabam bundan kaza yaptı, öldü. Ön fren kullanma maazallah, o çok kötü bir şey ön fren. Böyle der o dayılar. Şimdi o dayıların dediği aslında bir parça doğru. Gerçekten ön frene basmak, yani dengesiz basmak çok tehlikeli. Ön fren, yani arka kayıp da düşen birini göremezsiniz. Ama ön frene basarsa, ya dengesiz basarsa birisi ön frene, yani ya motor takla atar ya da kayar düşük yerde. Ya da kurtarabilir belki. Belki çok düşük bir ihtimal veriyorum yani. Ön fren kaymasıyla kurtaracak sanmam.
Mesela yani. Şimdi aslında benim anlatmak istediğim şey burada şu. Ya kardeşim hani artık bu dayıların palavralarını falan hani bir o saçmalıkları bir kenara bırakalım. Bizim bildiğimiz şey iki tekerlekli bir alet. <clears throat> İki tekerlekli bir alet olduğu için yani bu tabii ki hani motoru yürütmek kadar frenlemek de önemli. Yani fren yapabilmek, hani o ayarlamayı yapabilmek en azından bu önemli. Şimdi burada aslında siz frene yüklendiğiniz zaman ne olacak? Neydi? Sürtünme kuvvetinin formülü neydi? F sürtünme eşittir M G K. Yani on birinci sınıf artık herhalde görmüştür bunu. Bilmiyorum yani kaçta görüyorduk, hatırlamıyorum o kadarını. <coughs> M G K F sürtünme. Yani sürtünme kuvvetini bulabilecek arkadaşlar var aramızda. Ben buna eminim. Ha bu sırada yüz on üç kişilik bir topluluk olmuşuz. Yani kanalıma abone olmayı devam ettiğiniz sürece bu büyüyecek kitlemiz. Yani hani hiç bu kadar olmasını bile beklememiştim gerçekten. Yani bir C G C olarak diyeyim. Yani sürdüğüm motosiklete bakılır genelde. Öyle söyleyeyim, burası Türkiye. Burada genelde sürdüğüm motora bakıyorlar. Yani bu kadar büyük, ya bu kadar büyüğünü bile beklememiştim, öyle söyleyeyim. yüz on üç kişi gerçekten gayet iyi. Birliğimiz, topluluğumuz büyümeye devam ediyor. Şuralardan bir yerlerden abone olursanız büyümeye devam ederiz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Evet, neyse. İşte dediğim gibi bunu hesaplayabilecek arkadaşlar var. F sürtünmeyi. Sürtünme kuvveti M G K'ydı. M G dediğiniz şey motorunuzun ve sizin üzerindeki ağırlığınız motorun. Yere uyguladığınız ağırlık. Bir süre sonra aslında şu anda iki tekere dağılmış kısımda değil mi? Yani bir ön tekerde bir de arka tekerde şu anda ağırlığınız. Ama olay ne oluyor bir süre sonra? Bak, gazı bıraktığınız anda bile motor hafiften böyle öne yığılıyor gibi, değil mi? Niye yığılıyor? Niye yığıldığını bilmiyorum ama şimdi motor öne yığıldığı için siz frenleme yapacağınız zaman olacak şey şu. Motorun ağırlık merkezi, yani ağırlığın daha yüksek olduğu bölge ön tarafa kayacak. Ön tarafa kaydığı zaman sizin lastiğiniz iyiyse eğer, yani o koşullarda ve lastik, ya koşullar ve lastik iyiyse motorun arkası kalkacak.
Motorun arkası kalktığı zaman ne olacak peki diye düşünüyorsunuz şimdi tabii ki. Motorun arkası kalkarsa bunun bir yönetim yönü bilmiyorum yani, artık stand <laughs> şey değilseniz, stand motoru sürmüyorsanız bilmiyorum artık ne olur motorun arkası kalkarsa. Ama şöyle düşünün, bakın şimdi motorun arkası kalkarsa aslında motorun lastiği daha iyi tutacak. Neden? Neden daha iyi tutacak? Aslında neden takla atıyorsun? Motor öne yığıldığı için ön lastik daha iyi tutuyor. Ve bir süre sonra arka tekeri yerden kesiyor. Doğal olarak. Yani size bunu nasıl açıklayayım? Bir saniye burada dur. Bak şimdi. Bak arka kaydı ve düşmedik. Gördüğünüz gibi. Şimdi aç ayakçığı baba. Şimdi frene bastınız. Ne oldu? Bu amortisör bakın buraya kadar göçmüş. Bakın görüyor musunuz bilmiyorum. Bu amortisör buraya kadar göçtü. Gördüğünüz gibi. Bu teker artık ne oldu? Bakın. Bu aslında bak. Bu işaret ne demek? Amortisör öne çökmüş ve ağırlık öne verilmiş demek aslında bu işaret. Bu ne demek? O demek. Şimdi ağırlık öne bindi. Ne oldu bu sefer? Motorun arkası yani yerden kesilmese bile ağırlığı eksildi o motorun orada. Tamam mı? Motor da hala ısınamadı mı ya? İstop ediyor kendi kendine. Her neyse bakın yani dediğim olay aslında anladınız sanırım da. Motor öne yüklendiği zaman ne oldu? M G K artık o tekerin üzerindeki M G daha fazla oldu. Niye? Çünkü artık ağırlığın hepsi tek tekerde. Az önce ne dedim? İki tekerdeydi. Normal giderken şu anda iki tekerde. Ama M G K dediğimiz şey artık stopiye kalktığı zaman motor ön tekerde artık. Tüm ağırlık. Tüm ağırlık öne gittiği zaman ne oluyor? O tekerin kayma ihtimali imkansızlaşıyor. Öyle söyleyeyim size. Yani koşullar uygunsa eğer. Eğer koşullar uygunsa o motorun o tekerinin kayma ihtimali çok imkansızlaşıyor yani artık. Hani o motosikletler hani böyle götürüyor ya o stand motosikletçi şeyleri, pilotları. O stand yapan arkadaşlar. Aslında bunlar böyle yapılıyor yani. Hani bunlar aslında fizik. Of, buralar da ıslak. Kayar motor vallahi hiç şey affetmez. Benim evet burada aslında evet bakın M G K dediğim şeyin K'sı bu. K neydi? Sürtünme katsayısıydı. K sürtünme katsayısı dediğimiz şey sizin motosikletinizin lastiklerine ve zemine bağlı. Aslında ikisinin de bir sürtünme katsayısı var.
Oğlum ben de fizik anlatmaya gelmişim gibi oldum bir an ya. Öyle hissettim yani. <laughs> Her neyse yani dediğim gibi aslında burada yaşanan olayların hepsi fizik. Motosiklette frenleme dediğiniz şeyse buna gerekli gücü verebileceğiniz parmaklarınızla yapabilirsiniz. Yani bu arka frene topuğuyla basanı ben hiç görmedim. Ya da ne bileyim amına koyayım böyle bacağının geri kalan kısımlarıyla falan basabilen var mı? Bilmiyorum yani, öyle bir şey yapabilen varsa, hani başka türlü ben böyle basıyorum diyen varsa onu da söylesin de yani öğrenek amına koyayım. Ne bak. Her neyse. Yani arka frenin o kadar fazla bir yani yöntemi yok. Hani belli zaten, arka ayağının ucuyla bastıracaksın işte. Yani gerekli miktarda. Ama ön fren, ön frene geldiğimiz zaman şöyle bir şey devreye giriyor artık. Hani frene basarken artık elinizin ayarı gerçekten önemli. Önemli yani. Sıçabilirsiniz. Taklaya gelirsiniz vallahi. Allah korusun taklaya gelirsiniz. Hiç iyi bir şey değil. Hele bir de ekipman falan takmıyorsanız var ya, ya haşat olursunuz abi. Hiç hiç ya, hiç gerek yok. Hani bakın şimdi arkadaşlar, frene böyle elleriniz bunun üstünde falan böyle bir şeyler yapmaya hiç gerek yok. Hani ne bileyim motosikletin üstüne giderken bunlar böyle böyle durmaz abi. Bunu tutmanız lazım. Bakın bu gidon bunu tutmanız için var. Amına koyayım orada hani bunların üstüne koyun diye yok yani onlar. Onlar lazım olduğu zaman elinizi koymanız lazım ki hani bir anda şey olup da refleks üzerine sıkılmasın diye. Hani refleks olur, refleks bir anda dersin ki aa refleks oldu, sıktı, amına refleksler hayatını kurtardı. Bok hayatını kurtardı. Onu bir sıkarsan var ya taklaya gelirsin. Tamam mı? Anlatmaya çalıştığım şey bu aslında. Hani onu sıkarsan öyle refleks olarak ya tamam bak, bak bunu sıktım, buna ne oldu? Hiçbir etkisi yok. Ama bunu sıkarsan, ön freni sıkarsan taklaya gelirsin. Burada böyle birkaç tane takla atarız. Refleks eseri bunu sıkmak mantıklı değildir. Refleks eseri ama giderken refleks eseri bunu elini üstüne koyarsın, sonra düşünüp sıkarsın freni. Burada tutarsan elini. Ama üstüne tutarsan refleks eseri sıkarsın freni. Ve senin yapman gereken şey düşünerek sıkmak. Ya bunu belli bir sıkma pozisyonu olduğunu sanmıyorum. Hani illa böyle illa hepsiyle tutacaksın bilmiyorum yani, ikisiyle yapar, biriyle yapar, istediğiyle yapar bu adam. Benim genelde sanırım şöyle iki tanesini kullanıyorum sanırım. Yani benim fark ettiğim kadarıyla öyle. Yani ama benim zaten şu ufak parmağım yetişmiyor bak böyle. Böyle yani ufak parmak yetişmiyor. O yetişmediği için bu biraz böyle ufak mı ne artık anlayamadım. Yani yetişmiyor. Hani gidon aralığı da müsait. Ben iki parmağımı kullanıyorum ya da üç parmağımı kullanıyorum. Yani şöyle aralık müsait zaten. Üç parmağımı kullanıyorum. Ben gayet gerekli gücü verebiliyorum oraya yani şu anda. Ha, tek parmağıyla bunun amına koyayım böyle durdurabilecek bir delikanlı hiç tanımadım, hiç bilmiyorum. Ha, şehir içinde belki ama öyle bir durduracak bir delikanlı yok. Sanmıyorum.
Şundan önce gideyim de. Şundan önce gideyim de. Bakın. Bak yine iki, iki parmağımı kullandım. Tamam yere dayı, sana da pek ihtiyaç yokmuş zaten ya. Her neyse yani dediğim nokta aslında buydu. Hani fren öyle dikkat edin kaymasın. Video çok uzadı yine. Neyse ben bunu artık editlerle falan kısaltırım. Evet şimdi bir de video çekiyor muyum bakayım da bir saniye. Şöyle bir kenara çekelim. Sağımızda solumuzda kimse yok. Güzel. Şarjı bitip duruyor makinenin. Evet, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Şuralardan bir yerlerden bir abone olma tuşu var. Tek tekerde ben. Üstünde abone ol falan var böyle. Ona basarsanız abone olabilirsiniz hemen. Hemen ana ekranınızda bir de beğenme tuşu var orada. Ona da basın. Bir de şuralarda bir yerlerde bir de zil olacak. Ona da bir dokunursanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Bu da beni çok mutlu eder. Ne tarz videolar gelmesini istediğinizi bana söylerseniz eğer ben de o tarz videolarla uğraşabilirim. Yani sizin de bildiğiniz gibi, her videoda söylediğim gibi, ne tarz video gelmesini istiyorsanız ya da ne konu hakkında bilgi istiyorsanız bunları bana söyleyin, ben de bir videoda bunları paylaşayım. Öğreteyim yani. Bildiğim kadarıyla tabii ki. Yani ben de bu işin şeyini değilim. Ben beni de müneccim sikmedi. Her neyse. Tekerinize taş değmesin. Umarım kazasız belasız bir ömür geçirirsiniz. Oh, oh gaz teli takılıyor. Hadi eyvallah. Ha unutmadan. Bir de şöyle bir olay var şimdi. Frene basarken gidonu böyle iteklemeyin. Tamam mı? Ya belki şu an kullandığınız motorda bir şey olmuyor olabilir. Ama depodan bacaklarınızla destek alın. Sıkın depoyu. Depoyu sıkın. Böyle buraya hayvan gibi ıkınırsanız böyle böyle sallar bir süre sonra şamarlar böyle amına koyar ortalığı. Ha, bu motorda olmaz, o başka bir mesele. Yani benim düşüncem en azından öyle. Yani bu gidonu sıkma olayları falan bunlar hani bunları da başka sefere başka konuda konuşuruz. Hadi eyvallah.